Arkadaşlar, kış mevsimi olmasına rağmen karıncalar hiç durmadan çalışmaya devam ediyorlar. Yukarıda bir kuş yuvamız var. Kuşlara buğday veriyoruz. Düşen buğdayların kokusunu almışlar. Bakın, yuvalarına taşıyorlar. Ağustos böcekleri yatıyor ama karıncalar çalışmaya devam ediyorlar. Bakın, hırıl hırıl çalışan karıncalar. Bir karıncayı da ilk defa bu kadar yakından görüyorum. En büyüğünü çekelim şöyle.
Sen peki Ağustos böceğiyle karıncanın gerçek hikayesini biliyor musun?
Onu bilmiyorum abi.
La Fontaine'in hikayesi uydurma. Normalde Ağustos böcekleri zaten kısa bir dönem yaşadığı için ertesi seneye kadar yaşayamıyorlar. O yüzden yazın <laughs> adamlar çalışsa da çalışmasa da kışın ölecekler zaten.
Ben de arkadaşlar Serhat Sağlam com.tr'dan Ağustos böceği hikayesini okumanızı, ünlü bir makalem var.
<laughs> Okuyayım bakalım.
Ünlü bir makalem var Ağustos böceğiyle alakalı.
<laughs>
Onu okumanızı tavsiye ederim sayın abicim. <laughs>
Okuyayım bir tane.
Hangi yıllarda mesela Ağustos böceğinin seslerini duyuyorsun abi? Çift yıllarda mı, tek yıllarda mı?
Onları bilmiyorum kuzum ya.
Ben genelde çift yıllarda duyuyorum.
Bir yerde okumuştum da ömrü şey diye, kısa diye.
Kısa. Oo, bunların karıncaların üstünde tüyleri varmış.
Görünüyor mu o kadar?
Evet, görünüyor abi. Küçücük karınca koskoca buğdayı çekiyor.